Bi Haber kanalından herkese merhaba. Kramatorsk, 2014'te bir süre Rusya yanlısı ayrılıkçıların eline geçse de akabinde Ukrayna ordusu şehirde tekrar kontrolü sağladı. Bölge sakinleri, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna krizinde muhtemel arabuluculuğuna ilişkin AA muhabirine değerlendirmelerde bulundu. Kramatorsk sakini, Türkiye ile ilişkilerin iyi olduğunu belirterek, Türkiye'nin arabuluculuğuna ilişkin, ABD'den daha iyi olacaktır, dedi. Şehrin diğer bir sakini de Türkiye ile dostluklarının devam edeceğini ve kendilerine yardım edeceklerini umduğunu söyledi. İsmini vermek istemeyen bir Kramatorsklu da Türkiye'nin Ukrayna'ya İHA vermesinin halihazırda çok iyi olduğunu vurgulayarak, Türkiye'nin rolü, Ukrayna'daki krizin çözümünde bizim açımızdan çok olumlu ifadesini kullandı. Bir diğer Kramatorsk sakini Yuri Rut da Türkiye'nin arabuluculuk teklifini olumlu ve doğal karşıladığını dile getirerek, güçlülerin zayıflara yardım etmesi gerektiğini kaydetti. Bize yardım edenlerin kendilerine dost olduğunu belirten şehrin bir diğer sakini ise, güçlendiğimizde biz de bize yapılan iyiliğin karşılığını vereceğiz, dedi. Bir başka Kramatorsklu da Türkiye'nin arabuluculuğunun yardımı olacağına işaret ederek, ilişkileri geliştirecektir ve tabii ki bir şekilde Ukrayna'ya yardımı olacaktır. İHA'lar zaten oldukça yardım ediyor, dedi. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.